Çağan Bebeğe değinmek istiyorum. Onun için daha anlamlı, daha özeldi. İnşallah herkes desteğini verir bebeğimiz için. Çünkü herkesin küçük ya da büyük demeden destek olması lazım. O da bizim bir bebeğimiz. İnşallah herkes onun için umut olur. Maça gelirken maçtan önce tribünleri konuşayım. Tribünler çok özeldi, çok güzeldi. Gerçekten çok keyifliydi. Bu bizim 7. hazırlık maçımızdı. 7 hazırlık maçını sezon başı olması itibariyle 6'sından galip ayrılmak ilerisi için çok güzel mesajlar, çok güzel doneler bizim için. Bugün de oyunda istediğimizi hemen hemen yapan bir takım vardı. Oyuna hükmeden, çok bol pozisyon üreten bir takımımız vardı. Yani neredeyse her şekilde pozisyona girdiler. Tabii ki takıldığımız konular var mı bizim teknik ekip olarak? Belki ön alan baskısını daha net yapmamız lazım. Bunun için de biraz daha fiziksel kalitemizin artması lazım. Yorgunluğun biraz daha düşmesi lazım. Çünkü çok ağır bir kamp sürecinden geçirdik. Ama totale baktığımız zaman gerçekten çok memnunuz. Oyuncularımız çok değerli işler yapıyorlar. İnşallah sezon sonuna kadar bu tempo, bu coşku üstüne koya koya devam edecek. Hedeflenen şampiyonluğa da inşallah hep beraber ulaşacağız.